Penguen hikayesi 56. Penguenler ne konuşuyorlar? Komik bir şey konuşuyorlar. <laughs> Bence bu salak delirmiş mi? Evet, bence de salak. Hı hı. Bence de salak. Siz ne konuşuyorsunuz orada benimle ilgili? Şey işte öyle böyle apır budur bir şeyler yani, önemli bir şeyler değil. Hı hı. Şey abi. Ne oldu? Şey ben arkadaşımla bir yere gidecektim. O zaman gidebilir miyim oraya? Tamam, olur. Bay bay, bana müsaade. Müsaade ne demek? Tabii gidebilirsin. Bay bay. He, ben de doktor yani diş kontrolüm vardı. Ben de gideyim. Bana müsaade. Müsaade ne demek? Değil mi Olaf? Evet. Gidebilirsin. Bay bay. Şey ben de göz doktoruna gidecektim. Sadece bir kontrol yani. Çok önemli bir şey değil. Tamam, bay bay, bana müsaade. Müsaade ne demek? Gidebilirsin. Bay bay. Ay Allah, ben burada. O zaman ben de bir alışveriş yapayım. Hı hı. Maxim arkadaşım da konuşuyor. İyi, güzeldi. Güzeldi, güzeldi. Ha, o eskiden günleri hatırlıyor musun hani? Böyle güzel oyunlar oynardık. Ama şimdi biraz büyüdük. Yani o oyunları gene oynamak istemem yani. Tamam. Bebeğin diş kontrolü nasıl oluyor? Azmes. Tamam. Tamam. Pisliklerini çıkarttım öyle. Tamam, o çok önemli bir durum değil. Olaf'ın göz doktor şeyi nasıl gidiyor acaba? Damla yaptım. Tamam, gidebilirsin. Tamam, teşekkür ederim. Herkes eve gelirken neler oluyor neler? Bobby yok. Bobby, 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 Bobby. Ya gene mi kaybettik? Bobby, Bobby. Bobby.